Selam arkadaşlar. Bugün e, sizlere YouTube'dan nasıl ücretsiz bir şekilde abone alırsınız onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hadi hileye geçelim. Öncelikle e, Google'ye Fenomen X yazıyorsunuz. Ve sonra hileler kısmına giriyorsunuz arkadaşlar. Burada e, normal satın alabilirsiniz. Burada satın alma şeyleri de var. Keşfet, abone falan. Biz ücretsiz yapacağımız için hilelere giriyoruz. Sonra YouTube abone hilesi yazan kısma tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya kanal linkinizi giriyorsunuz. Ve sonra Türk sunucuyu tıklıyorsunuz. Ve çarkı çevirdiğinizde abone geliyor arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.